Efsaneye göre günlerden bir gün sosisli ve sucuklu bir pizza sipariş verilmiş. İşte o gün bugün. <laughs> Hayatımda duyduğum en iyi sipariş şekliydi ya. Efsaneye göre günlerden bir gün pizza dükkanına bir kadın gelmiş. Ve bu kadın sucuklu ve sosisli pizza sipariş etmiş. <gasps> Öyle mi? Pizzacı olmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümden beri işte ben bu oyunu oynamayacağım da yok bu oyun sürmez de bik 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 yaptık ama bir şekilde devam ediyoruz oynamaya ve sarıyor. 16. gündeyiz. Manşet: evsiz adam ayıları pizzayla besledi. Hayvanat bahçesi görevlileri adamı kapı dışarı etti ama pizzalara el koymadı. Bu bizim ekmek verdiğimiz abi değil mi? Misafirleri ayı barınağına pizza götürdü. Hayvanat bahçesi görevlileri adamı kurtardı ama ayıların yemeğine ellerini süremedi. Geçen de şey haberi vardı ya, fazla bal yiyip zehirlenen ayı videosu, kıyamam ya, aklıma o geldi. Sponsorumuz Cartcurt, her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Hemen bakalım, başarım kabul et, görev kabul et. Tamam, şunu suluyorsun. Zeytin sossuz. Tabii efendim. Sadece peynirimizi koyalım. Bir de zeytin koyalım şöyle. Tamamdır. Bunu pişirmeye koyabiliriz. Başka bir şey istemedi herhalde. Zeytin sossuz. Şunu da bir hızlandır bakalım. Yeni bir hamur açalım. Şunu soslayalım bir yandan. Bu arada pizzamız hazır. Hemen dilimliyorum. Pek orantılı olmadı ama idare eder. Buyurun. Keşke bu pizza hiç bitmese. Hoş geldiniz. Zeytinlerin aslında meyve olduğunu bilmiyordum. Ne istiyorsun? Bu tadını değiştirmez ama zeytinli bir pizza alabilir miyim? Tabii ki. Ya cidden gidip pizzacıya şu şekilde bir sipariş vermek istiyorum ama birazcık riskli. Şunu bu sefer daha düzgün kesmeye çalışalım. Tamam, bu daha iyi oldu. Buyurun. Sen bir sanatçısın. Hayır bir mimar. Hayır bir ressam. Bir şeyler okuyamadım. Yarı sosisli, yarı zeytinli ve yarı sosisli, yarı sucuklu. Bu tarafa da sosis. Bir de buraya tabii ki sucuk koyuyoruz. Ve pişiriyoruz. Bu sırada şunu açalım. Ben bunu yine hızlandırıyorum. Bakalım ne olacak ya. Full parayı buna harcadık ama tam bunu yarıdan keselim tabii ki. Şöyle yapalım. Bir de şöyle yaptık mı olur. Buyurun. Üzüldüm. Bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma. Değdi ama. A kahretsin. Birkaç liram eksik. Yine de bana pizza verir misin? Bu ne ya burada? Neyse. Olur veririz. Teşekkür ederim. Sucuklu lütfen. Tabii. Sucuklu pizza istiyorsun. O zaman malzemeni az koyacağım kardeşim. Bundan sonra böyle. Malzemeni de şöyle az yapıyorum. Tamam, yine yeterince koydum bence. Birkaç tane eksik sadece. Şunu bir soslayalım. Hemen pizza. Hayır! Ya her bölüm niye böyle bir aptallık yapıyorum bilmiyorum gerçekten. Fazla pişirdik bu sefer de. Ya kaydırmaya çalışıyorum sadece şeyi ya. Üf. Neyse, adam beğendi. Yürü. Bana biraz soğanlar olur mu? Soğanlar getirirsen ben de geri gelirim. Patlıcanın üstüne peynir koyup pişirdiklerini biliyorum. Tamam. Şöyle patlıcanımız bitmek üzere. Buna kaç tane koyacağım bilmiyorum. Az koyayım bakalım.
Bu kadar yeter mi sana? Bir hamur daha açalım. Hatta soslayayım. Biraz riskli aslında soslamak. Çünkü adam derse ki ben sos istemiyorum. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Şunu hızlıca kes. Zaman bitiyor. Buyurun. İşte bu güzel bir pizza. Hadi abim seri. Hoş geldiniz. Sucuk iyi güzel de su. Tamam ver. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. İki kere yarısından kes lütfen. Tamam. Sosis daha iyi. O zaman sadece sosisli bir pizza hazırlıyorum size. Umarım sonra yok ben sucuk da istedim ama sosis daha iyi olduğu için daha çok sosis koy dedim falan diye şey yapmazsın bana. Bugünün sonunda bir şeyler satın almak istiyorum ama paramız iki kere fırınla demiş miydi bu adam? Yarısından kes dedi. Biz onu da yapmadık. İki kere yarısından kes. Ya al şunu da defol git. Al. Güller kırmızı, menekşeler mor. Bu pizza beni aştı. Senden iyisi zor. Eyvallah. Ya ben tek başıma oynarken bu oyunu gerçekten olur. Pizza evet. Olur dedim vallahi direkt müşteri diye ama. Bu oyunu tek başıma oynarken bu kadar fail'la karşılaşmıyorum. Tabii bu dediğime <laughs> şimdi inanmayacaksınız. Ben olsam ben de inanmayabilirdim belki. Çünkü her bölüm bir fail var ama inanın bilmiyorum. Böyle bu oyunu oynarken birazcık da mutlu oluyorum herhalde. Gereksiz bir heyecan oluyor. Ondan sonra saçma sapan hata yapıyorum. 48 dolarımız var. Tamirat. Evet, bunu tamir edelim. Hala yemeği düşünüyor musun? Yeni hap pizzanın bütün tatlarını vaat ediyor. Çok iyi düşünülmüş bu arada. Bir başka haberimizde arkeologlar Nero'nun Roma'yı ocakta pizza unutarak <laughs> yaktığına dair bulgular. Aynen. Devam edelim. Şunu bir sulayalım. Ya bu ne abi, bu ne? Yakında şu an hiç hikaye bulunmuyor. Buradan bir şey mi almam gerekiyor benim? İki kez fırın hızlandırıcı. Ha tamam, aldım. İşler yoluna giriyor, bu senin için. Oh abim 50 dolar attı ya, teşekkür ederim. Beni patlatacak bir pizza lütfen. Patlıcanlı pizza istiyorsunuz muhtemelen. Bakalım sizin için yeterli patlıcan çıkacak mı buradan? Çünkü epey azaldı. Yine şöyle çok fazla koymamaya özen göstereceğim. Al bakalım. Bu sırada yeni hamurumuzu biz açalım. Şunu hemen dilimleyelim. Buyurun. Of be pizza, yakıyorsun hani. Hoş geldiniz. Yarı sosisli, yarı zeytinli ve yarı sosisli, yarı sucuklu. Tamam. Yarı sosis, yarı zeytin. Bu aynı sipariş geçen günkü. Hemen zeytinlerimizi de şöyle yanlarına atalım. Ondan sonra yarı sucuk, yarı da sosis koyacağız. Ve pizzamız hazır olacak. Hatta bunu hızlandıralım. Bir hamur aç bakayım. Ben de bu sırada pizzayı dilimleyeyim şöyle. Ortadan ve sonra şöyle ve şöyle. Hadi bakalım. Buyurun. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Afiyet olsun. Merhabalar, senden bir ricam var. Bir sucuklu pizza sipariş etmek istiyorum ama üzerinde zerre peynir olmasın. Tamam. Sosumuzu koyalım. Peynir olmayacak. Sucuk istedin değil mi? Evet. O zaman şöyle sucuklarımızı da yerleştirelim. Hemen hamurumuzu yeniden şöyle bir açalım. Pizzamızı keselim ve müşteriye verelim. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Değişik bir sevinç belirtme cümlesi.
Zeytin hayatımın anlamı. 4 kere yarısından kes. 4 kere yarısından, neyse dur bunu düşüneceğim bir dakika. Zeytinlerimizi koyalım. Pişirelim. Bir hamur açalım. Şimdi bir kere yarısından kesiyorum. 2 kere yarısından kesiyorum. 3 kere yarısından kesiyorum. 4 kere yarısından kesiyorum. Ama sen gidip bir yerde 4 kere yarısından kes dersen yani bilmiyorum neyle karşılaşırsın bunun cevabı olarak. Hoş geldiniz. Soğanlar. 2 pizza istiyorum, şeyli olsun şu mor salatalıktan tabii ki. Bu arkadaşa da bir mor salatalıklı pizza yapıyoruz hemen. Geçenlerde bu arada Instagram'a attığım pizzayı gördünüz mü abi? Gerçekten tadı güzel oldu. Hikayeyi gören arkadaşlarımız da beğenmişler pizzayı. Abi bize yok mu abi, hani aileyiz abi falan demişler. Ya kardeşim ne yapayım, size kargoyla pizza mı göndereyim diyorum. Gönder diyor çocuk. Ya nasıl göndereyim 18.000 kişiye pizza? Nasıl olacak? Ne lan diye 2 tane mi var? 2 pizza şeyli olsun. Of ya, ben bir tane var zannediyorum. İşte konuşurken pizza yapmaya çalışırsanız böyle hata yaparsınız. O yüzden siz böyle yapmayın. Şuradan bir hamur daha açayım mı risk alıp? Tamam, sos koymayacağım. Bunu da hızlandırmayacağım. Zaman yeter zaten. Bir tek şu abi birazcık memnuniyetsiz olacak gibi. Şöyle gönderelim. Buyurun. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Tanıştır bakalım. Bu arada imkanım olsa gönderirim ya pizza. Çünkü ben böyle yaptığım bir yemeğin herkes tadına baksın çok isterim. Ne düşünüyorlar falan çok merak ediyorum. Çünkü güzel yaptığıma inanıyorum. Efsaneye göre günlerden bir gün sosisli ve sucuklu bir pizza sipariş verilmiş. İşte o gün bugün <laughs> hayatımda duyduğum en iyi sipariş şekliydi ya. Efsaneye göre günlerden bir gün pizza dükkanına bir kadın gelmiş. Ve bu kadın sucuklu ve sosisli pizza sipariş etmiş. <gasps> Öyle mi? Hadi bakalım, pizzanız hazır. Umarım doğru yapmışızdır. Sosisli sucuklu, aynen öyle, tamam. Ben bu kadar konuşmasam aslında 2 pizza fazla yaparım ama konuştuğum için devamlı yetişemiyorum. Hanımefendi buyurun. Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. Afiyet. Dostum, gelecek için büyük planlarım var, büyük planlar dostum. Hala dostuz değil mi? Olur. Gönlünden ne koparsa senin dükkanın bir numara olacak, güven bana dostum. Tabii kral. Hemen sana şuradan kalan son hamurumla şöyle soslu moslu bir şey yapayım. Karışık birkaç mantar, birkaç zeytin, şöyle 3-5 sucuk attım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Güzel bir pizza yaptım bak sana. Spesyal, böyle bulamazsın. Bir de şöyle dilimleyeyim, rahat rahat ye. Al bakalım. Teşekkür ederim. 17. günü bitirdik.
Bugün ne kazanmışız? 79.95. Güzel. Bir dakika ya, bayağı iyi hem de. Ne alalım ne alalım? Soğan alalım bir kere. Sorup duruyorlar. Evet, bunu alıyoruz. 21 kaldı. Hiçbir şey alamıyoruz daha tabii ki. Patlıcanlarımızı sulayalım. Beni patlatacak bir pizza lütfen. Aa, bunlar oldu mu? Aynen olmuş. Ekstra çıtır olsun. Tamam, patlıcanlı pizza ekstra çıtır. İki tane hamur açalım. İlk pizzamızı sosluyoruz. Peynirini de ekliyoruz. Şöyle patlıcanlarını koyalım ve bunu pişirelim. Hatta hızlandır. Ekstra çıtır olacak çünkü. Bunu hemen tekrar pişireceğiz. Pizzamızı dilimleyelim ve gönderelim. Buyurun. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Hoş geldiniz. En lezizinden soğanlı pizza. Ek olarak da sucuk ve sosis de lütfen. Tamam. Sucuk, soğan ve sosisli pizza. Sucuk, soğan, sosis ve pişiriyoruz. Bu sırada hamur açalım. Şunu soslayalım pizzamız olana kadar derken pizzamız oldu bile. Hemen seni dilimliyorum. Bu sefer birazcık garip mi dilimledim? Yok, güzel oldu. Buyurun. Bu pizza günümü şenlendirdi. Teşekkür ederim. İki pizza. İkisi de sucuklu ve soğanlı. Tamam. Sucuklu ve soğanlı iki pizza istiyorsunuz. Hemen yapıyorum. Şunu da soslayalım. Peynirini de ekleyelim. Aslında bunları çok daha iyi dizebilirdik ama işte böyle mal gibi. Aa, bu nasıl? <laughs> Ya tamam iptal iptal iptal, sorun yok. Bir daha yapacağım abi. Tamam, şimdi piş. Şunu alalım. Oldu. Bunu istemiyorum. Ben bunu şöyle alsam buraya olmuyor. Neyse, ben seni fazladan pişireyim ya. Bakalım ne olacak. Birine kitleriz en kötü bunu. Bunu da şöyle dilimleyelim. Koyalım. Buyurun. Vay vay be. Afiyet olsun. Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? Efendim, elimizde sucuklu var. İster misiniz? Bakın burada. Bunu vereyim size. Olmaz mı? Tekrar pişirsek. Pişsin ya bu sabaha kadar. Burada döndürelim. Sosumuzu koyduk. Peynirimizi koyuyoruz. Şöyle mantarları koyalım. Soğanımızı koyalım. Zeytin koyalım ve buna şey koymayacağım. Patlıcan koymayacağım. Çünkü patlıcan özel malzeme olarak geçtiği için koymasak da oluyormuş. Sen tekrar dön kardeşim şurada. Buyurun. Olmamış, hayır. Abi neyi yapmadık? Sucuk falan mı koydum? Yo, mantar koydum. Peynirli bir pizza istiyorum ama üstünde soğan ve sucuk olan. Sadece iki dilime böl lütfen. Tabii. Bunu da sadece iki dilime bölüyoruz ve gönderiyoruz. Buyurun. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Hazır vardı bizde bir tane sucuklu, onu verelim. Kazanç 70, bahşiş 11. Evet, bugün fazla malzeme kullandık ne yazık ki. 33 dolarımız var. Tamirat işimiz yok.
Devam edelim. Bugün hava günlük güneşlik, kampçı festivalcilere neşeli günler diliyoruz. Sıcak gelişme, ayılar hayvanat bahçesinden kaçtı. Arkalarında yarısı yenmiş pizza kenarlarından başka bir şey bırakmadı, polisler şaşkın. Hava güneşliyken pizzalarınızı kapın, haftanın ilerleyen günlerinde yağış bekleniyor. Tamam. Benim dükkanda hala yağıyor. Zeytin ve soğan yağıyor tabii. Göztepe kutlamalarına yakışır şekilde. Göztepe ne alaka? Göz göz Göztepe. <laughs> Abi niye böyle bir çeviri var? İlginç. Peki, güzel. Çocuk hoş geldin. Göz göz Göztepe göz soğan ve zeytin. Sadece iki dilime böl lütfen. <laughs> Tamam ama niye? Ne istedin sen şimdi? Soğan ve zeytin iki dilim. Peki. Zeytinlerimizi ekleyelim. Bir de şöyle soğanlarımızı yerleştirelim ve pizzamız pişirmeye hazır. Bir yandan bir tane daha hamur açayım. Şöyle soslayayım onu. Bunu sadece iki dilime böleceğiz. Şöyle ortadan çapraz böldüm. Al bakalım. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Afiyet. Hoş geldiniz. Sadece soğan ve zeytin olsun. Peynir ve sosa ek tabii. Ekstra çıtır. Tamam. Yine soğan ve zeytinli bir pizza isteniyor. Ve bunu iki kez pişireceğiz. O yüzden ben bunu hızlandırayım. Şöyle tekrar pişsin. Bu sırada bu pizzaya sosumuzu dökelim. Pizzamızı bölelim ve gönderelim. Buyurun. İyi. İyi bakalım. Tahıl yok, acı yok. Ne istiyorsun? Yani tahıllı şeyler karnımı ağrıtıyor. Her şeyden olsun ama kepekli hamur veya mısır olmasın. Tamam. Mısır yok zaten. O zaman ben her şeyi koyuyorum abi buna. Al bakalım sosis, mantar, zeytin de ekleyelim. Artık nereye koyacağımı şaşırdım. Ne kaldı son olarak? Soğan kaldı tabii ki. Benim evde yaptığım pizza da buna benziyor biraz. Bir de bende biber vardı tabii. Mantar yoktu. Benimkinde biber vardı, soğan vardı, zeytin vardı, sucuk vardı. Şunu bir keselim. Valla 2'ye 3'e bir şeye kes dedi mi bunu ya? Bilmiyorum, bakayım. Her şeyden olsun, mısır falan olmasın. Biraz daha patlıcan. Ama patlıcan hani özel malzemeydi arkadaşlar ya. Üstünde dolma biberler olan bir pizza alabilir miyim? Olmaz. Dolma biberler yemeği iple çekiyorum, tamam. Hani şeydi, patlıcan koymasak da oluyordu. Ben o yüzden koymadım. Bana bir yarı zeytinli yarı soğanlı, tamam. Yarı zeytin yarı soğan. Şöyle yarısına soğan koyalım. Sol tarafa da zeytin ekleyelim. Ben bir hamur daha açayım bu sırada. Sizi hemen dilimliyorum. Buyurun. Hayatım bu pizza ile değişecek. Güzel. Bana bir süslü püslü pizza. Dayı ne istiyorsun ya? Yok yok, sadece tüm etlerden değil. Bütün her şeyle istiyorum. Tamam. Bu sefer patlıcan da koyacağım. Hatta ilk patlıcanları ekleyeyim çünkü daha az koyuyorum bunları. Şimdi sucuk koyalım. Sosis koyalım. Şöyle tam sucukların üzerine bırakıyorum sosisleri. Mantarları da aynı şekilde. Ve son olarak soğan ve zeytin kaldı sadece. Onları da yerleştirdikten sonra tamamız. Zeytin. Şöyle artık görmüyorum bile nereye Ne koyduğumu. Al, burada ne eksik yaptık şimdi? Neyse, at şöyle. Hadi bakalım piş. Bir hamur daha açmayacağım çünkü yetişmeyecek muhtemelen. Dilimle falan bir şey dedi mi? Hayır, hiçbir şey dememiş. O zaman klasik şöyle dilimliyorum ve gönderiyorum. Hadi ya, bir kişi daha alır mıyız diyeceğim. Alamayacağız. Beğendi, güzel. Şu başarımı alayım. Kazanç 67, bahşişler 10. Toplam kar 24. Bizim 70 kazandığımız gün adam bize 50 verdi ya. Biz o yüzden kazandık. 51'imiz var. Bunları almak istiyorum ama asla param yetmiyor bunlara. Sonraki gün mozzarella pizza peyniri olarak optimal seçenek mi? Bazı uzmanlar tereddütte. Bir başka haberimizde bir insan sadece pizza ile yaşayabilir mi? Beslenme uzmanlarının söyleyecekleri sponsorumuzun bu sözünden sonra. Suç peşinde. Yerel adam pizzayı çatalla yedi. Aa, nasıl olur? Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Aa, ayılara bak. Benim dükkanı holiganlar ele geçirdi. Nasıl becerdim bilmiyorum ama beni yendin. Tabii. Öyle yenerim işte. Bizim evsiz arkadaş sağ olsun. Hah, geldi. Dostum sana yardım ediyorum dostum. Sana yardım ediyorum dostum olduğun için sana müteşekkirim. Tabii ki. Baldırı çıplak başarımı kazanıldı. Baldırı çıplak. Evet, kabul edelim. Bir şey söyleyeceğim size. Bu oyunun... Aa, adamın kolu yok. Bu oyunun şeyi... Grafikleri kafadar ayıların grafiklerine benzemiyormuş. Şu arkada koşan ayılar aynısı ya, baksana. Sosoze su. Pardon, kızıma su aramaktan beynim yandı. Sosoze su. Fena değil sanki. Sosisli, sucuklu. Soğan, sosis, zeytin ve sucuk. Aynen kanka. Tamam. Soğan, sosis, zeytin, sucuk. Soğanlarımızla başlayalım. Yine mal gibi dizdim. Son olarak sucuklarımızı da ekleyelim ve pizzamızı pişirmeye gönderelim. Eksik mi oldu bilmiyorum. Şuralara attım birkaç tane. Ben bu sırada hamur açayım. Buyurun. Bir başarım daha geldi. Onu da alalım. En lezizinden soğanlı pizza. Ek olarak da sucuk ve sosis de lütfen. Tamam. Sucuk, sosis ve soğan. Soğanla başlayalım. Sosislerimizi de yerleştirdikten sonra bunu da pişirmeye hemen veriyorum. Hatta fırını da hızlandırayım. Bu sırada bir hamur daha açalım. Sosunu dökelim. Pizzamızı dilimleyelim. Bir şey dedi mi? Demedi. Dilim için kafamıza göre dilimliyoruz şöyle. Oyun cidden grafik olarak çok benziyor kafadar ayılara. Arabamda ayı var. En iyisi ben bir soğanlı pizza alayım. Tamam. Niye arabanda ayı olduğu detayını bizimle paylaşma ihtiyacı hissettim peki içinde? Onu da öğrenebilir miyim? Al bakalım, soğanlı pizza geliyor. Hemen bir hamur daha açalım. Şunu dilimleyelim. Yanlış dilimledim. Neredeyse mükemmel. Evet. Düzgün kesebilsek mükemmel olurdu. En sevdiğim şey dolma biberler. Sizde dolma biberler, bizde yok. Olmaz. Tüh, oysaki dolma biberler aşermiştim. Aa, ablam ya, özür dilerim, maalesef yok. Za.
Za mı istiyorsun teyze? Pizzanın zası, sucuklu pizza. Ya teyze gerçekten neyse bir şey demeyeceğim. Kaç yaşında kadınsın ama al bakalım sucuklu za. Afiyet. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Zeytin, sossuz. Çeyreklerini ayır adamım, koyu kenar. Tamam. Sossuz dedi. Bak mesela biz sos koyduk. Şimdi sossuz istiyor adam. Bu arada pizzanın olayı sostur zaten. Al bakalım. Tipe bak, böyle pizza mı olur? Bir de bunu iki kez pişireceğiz. Zaman geçiyor. Ve elimizde bir tane hamur kalsın istemiyorum. O yüzden hızlandırdım. Bunu da şöyle çeyreklerini ayır dediğine göre şöyle yapsak yeter. Hadi bakalım. Dayı çabuk git. Tamam hadi git git sus. Yeni biri gelsin hızlı. Ne istiyorsun? Bol soğanlı pizza lütfen. Tamam. Bol soğanlı pizza randevum var. Niye bol soğan o zaman? Peki sen istedin bunu. Şöyle 2-3 tane de fazladan atayım ki randevun daha iyi geçsin. Al bakalım. Afiyet olsun. Harika, tam istediğim gibi aynen. Buluştuğun kişi de çok memnun olacaktır bu durumdan. 20. günü tamamladık. 65 kazanmışız, 13 bahşiş almışız ve karımız 25. Tamirat. Abi 20 buna gitti, gene bitti param ya. Neyse bir şekilde bu işleri yoluna sokarız eğer devam edersek diyeyim. Çünkü her seferinde böyle diyoruz ama bir şekilde devam ediyoruz. Eğer devamını istiyorsanız siz de videoyu beğenebilirsiniz. Ben de bu sayede anlamış olurum. Ve buna göre devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala katılarak bu içeriklerin devamı için beni destekleyen tüm arkadaşlara teşekkür ederim.